T V'nin değerli izleyicileri, bugün sizlerle yirmi altı Aralık iki bin yirmi Cumartesi günkü Yeni Asya'da yayınlanmış olan Köprü Dergisi Makale Yarışması iki bin yirmi bir başlıklı yazımızı paylaşacağız. Risale-i Nur Enstitüsü Ankara Şubesi'nin neredeyse geleneksel hale gelen bir makale yarışması var. Ondan bahsedeceğiz bu yazımızda. Ve böylece gençleri teşvik edeceğiz, cesaretlendirmeye çalışacağız. Elim kalem tutar veya elim kalem zaten tutuyor diyenlere bir hatırlatma yapmış da olacağız aynı zamanda. İş basit. Mevcudu okuyacaksınız, ufkunuzu açacaksınız, biraz araştıracaksınız ve yenisini siz yazacaksınız. Malum, Köprü Dergisi her sayısında bir dosya konusunu işliyor ve eski sayılarına internetten ulaşılabiliyor. Yarışmacılar bu seneki yarışmada Köprü Dergisi'nin Kadın, İnsanın Latif Cinsi başlıklı yüz on üçüncü sayısını internetten ya da basılı metinden bulup okuyacaklar. Makaleleri notlandırıp tahlil edecekler. Sonra kendileri bu çerçevede ben de bir konu seçebilirim ve ben de bir makale yazabilirim diyecekler ve oturup bu ana başlığa uygun bir alt başlık çerçevesinde bir makale yazacaklar. Üstelik bütün bu aşamalarda enstitünün kendilerine atayacağı akademisyen bir danışmandan akademik destek de alacaklar. Dolayısıyla ben yapabilir miyim demeye hacet yok. Yarışmacılara yardımcı olmak üzere her bir yarışmacı için bir danışman görevlendirileceği belli ve bu çok kıymetli. Katılım için herhangi bir yaş, cinsiyet, yer ve benzeri sınırlama da yok. Ödüller küçük ama sebebi sebebiyle ödüller kıymetli. Birinciye iki bin, ikinciye bin beş yüz, üçüncüye bin lira. Uygun bulunan makaleler ayrıca Köprü Dergisi'nin gelecek sayılarından birinde yayınlanacak. Herhalde yarışmacılar için en büyük ödül de makalelerinin Köprü Dergisi'nde yayınlanması olur. Yarışmaya önceden kayıt yaptırmak ve danışman talep etmek zorunlu. Daha geniş bilgi almak ve yarışma yönergesini istemek için sekreteryanın r n e ank et gmail nokta com e-posta adresinden talepte bulunmak gerekiyor. Hadi gençler, akademisyen adayları, bilhassa genç akademisyenler, şimdi iş zamanı. Risaleleri şerh etmek bizim işimiz olmalı diyenler, kaleminizi işletin. Ama elinizi çabuk tutun. Yarışmada son teslim tarihi on altı Nisan iki bin yirmi bir.